Günaydın canlar, gününüz aydın olsun. Ee, bir videoyla, söküm videosu da karşınızda, kargo videosuyla. Ee, bana Manisa'dan Nazife Göçer ablamız, kardeşimiz bir kargo istedi. Ona göndereceğim, set göndereceğim. Hmm, Gene böyle renkli, pembe renkli olanlardan istedi. O türlerden istedi. Kargomuza başlayalım arkadaşlar. Şöyle ben birkaç tane e, köyden getirdiklerimden var. Şu, özellikle şu sedum türünü istedi. Buldum. Onun için buldum, buldum. Çok şükür varmış. Şundan istedi. E, Prenses çamı koyacağım. Şöyle güzel bir sanırım pikrus. Pikrus koyacağım. Şöyle bir tane hot pink koydum. Şu ismini çok bilmiyorum ama şöyle bir türüm var. Onu koydum. Şöyle şedegeri koydum. Şöyle bir tane Markus ekledim ve şöyle perle. Perle istedim, ekledim. Oradan köyden getirdim onları. O yüzden oradan ekledim. Şimdi devam edelim buradan. Şöyle güzel bir ellen verelim kendisine. Bakın. Ellen. Ellen verelim kendisine. Nazife Hanımcığım. Kendi pembe renkleri istedi. Ee, oradan şuradan bir tane tango. Tangoydu evet. Tango verelim. Oradan Letizia koymuş muyuz? Letizia koymamışız. Şu. Şu kızı istedi. Köke bakın maşallah arkadaşlar. Şöyle bir tane güzel baldi koyalım. Ondan sonra, ha, kivi istemiştin arkadaşım. Bak kivimiz köklü varmış. Özellikle kivi istemi rica etmişti benden. Kivimiz köklü varmış. Şansı. Oradan şu kızı verelim. Pembeleşen türler istiyor çünkü. Ondan oradan bir tane kamp ateşi vereyim kendisine.
Ondan sonra bir tane Blue Elf verelim. Şöyle maşallah köke bakın. Nazife Hanımcığım, bunların kökü hep kılcal kökleri falan duruyor. Ee, kök budaması veya herhangi bir şey yapmayacağım. Gelir gelmez nemli bir toprağa ek. Nemli toprağa ek arkadaşım. Mutlaka nemli toprakta da olsun. Çünkü kökleri, kılcal kökleri falan aynen duruyor. Ha, biraz kurumuş, kökleri kurumuş olabilir. Belki nemini kaybetmiş olabilir. Hiç üzülme. Hemen nemli bir toprağa ek. O güzel köklenir. Ondan sonra şöyle başka şu Fred'i verelim. Şöyle şu Luella'yı verelim ona. Kızaran türler istiyor. Çünkü kızaran ve e, pembeleşen türler istiyor. Arkadaşım bunları direkt güneşe koyuyorsun. Benim bitkilerim güneşe alışkın olduğu için korkma. Tam güneş değil de böyle hani yarı güneşe koy. Renklerini kaybetmesinler. Nemli bir toprağa ekiyorsun mutlaka arkadaşım. Ondan sonra şu tütübansı verelim. Ha, bebeği de var. Bak bebeği de var arkadaşım. Oradan pembe türler demişti. Hadi bir tane Peach Bright verelim. Bir tane Peach Bright verelim kendisine. Ee, hah, şu Letizia'yı verelim. Sağda koyalım. Şöyle koyalım. Aa, bir tane arze verelim. Bu bana, bunları bana işaretlemişler arkadaşlar. İşaretledikleri bunlar. Arze verdik. Bir tane de şu bahçedekini işaretlemiş ama şu kızımdan vereceğim. Şu kızımdan. Bu Çin'in özel kızlarına kızım, e, arkadaşım bahçeden işaretlemiştim. O burada vardı, getirmiştim ben. Ondan Letizia'yı verdik, onu verdik. Ne kaldı geriye? Tango isteği rica etmişti. Pardon, tango değil.
Şu kızdan istemişti. Bak arkadaşım, bol bebekli sana o kız. Şunun bir tanesini istemişti ama bunu çelik olarak verebilirim arkadaşım. Bu çelik çünkü. Ha, gerçi bu şurada var. Evet. Yok, o, o değil ama. Bunu çelik vereyim arkadaşım sana, dur. Çünkü bu üç kafalı. Bunun bir kafası, iki kafası da bana kalsın. Dur, makası getireyim. Bunu çelik veriyorum sana. O da hani işaretlediğin için seni kırmak istemiyorum. O yüzden hemen köklenir zaten. Bunu çelik veriyorum sana. Ee, şundan verdik mi? Evet, ondan verdik. Şu kızımı istemişsin. Bundan istemiş. Bunu işaretlemişsin. Bunun ben sana bir tane yavrusunu ayırayım. Bundan çünkü tek elimde. Kütübans verdik. Arza verdik. Ee, evet. Bir de aynıyım verecektim ona ben. Aynıyım sökelim bir tane. Şöyle bir tane aynıyım vereceğim. <coughs> Evet arkadaşlar, onu da verdik. Ee, Pikruzu verdik. Ghost verdik. Tütübans. Tütübans verdik. Ha, Ghost vermedik daha. Bir tane de Ghost bulalım. Ghost, Ghost. Evet, bir tane de Ghost. Bir tane de bronz veriyorum arkadaşlar. Evet, arkadaşımızın e, kargosu sayımını ben sonra yapacağım. Eksik ya da fazla varsa. Ha, pembe jel istemişti benden. Pembe jeli. Pembe jel istemişti benden.
Tekrar bir daha bakacağım şeyine. Ee, isteklerine veya onun elinde olanlarını bana resmini atmış. Ona tekrar bir daha bakacağım. Dediğim gibi arkadaşım geldiği zaman direkt nemli toprağa dikiyorsun. Güneşe koyuyorsun. Benim kızlarım güneşe alışkın. Hani tam yakıcı güneş değil ama bunun güneş deyince yakıcı güneş değil. Yarı güneş gören bir yere koyuyorsun. Benim kızlarım çünkü güneşe alışkın. Ee, birkaç gün sulamıyorsun. Ondan sonra suyunu veriyorsun. Ben köklerini hiç kök budaması veya köklerini çırpmadan göndereceğim sana. Bu kılcal kökler ölmesin. Tamam mı arkadaşım? Evet arkadaşlar, böyle bir kargo hazırladım arkadaşıma. Nazife Hanım Manisa'ya gidecek bu güzel kargomuz. Güle güle büyütür inşallah. Ee, ben de videosunu istedi. Arkadaşlar siz de e, kargo oluşturmak yani set isterseniz yirmi beş ya da otuz tür hazırlıyorum. Türüne göre özel, çok özel tür olursa yirmi beş. Yarı özel işte karışık olursa otuz tür hazırlıyorum. beş yüz T L. WhatsApp numaram sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz on dokuz on bir elli numaradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.